Çikolata Kuşağı Son Osmanlılar karşılaşması hakemin düdüğüyle başladı. Maça Son Osmanlılar takım başladı. Emre çok iyi bir ara pası. Doğukan ıska geçiyor. Altan Türkay aldı önüne. Türkay ayağının dışıyla Özgür. Özgür kurtardı ama Mert kademeye giriyor. Dursun. Doğukan yükseltti Mert. Mert ceza sahası içinde. Yandan out. Dursun sağına çekti. Harika bir gol. Skor 1-0. Son Osmanlılar golü erken buluyor. Bedirhan yerden Kerem, Kerem'den Türkay. Türkay. Ters tarafta Adem var. Adem oynadı Bedirhan. Bedirhan çıkarttı. Altan'ın şutu. İyi bir şut gelmiyor, out. Çikolata kuşağında köşe vuruşunu Adem kullanacak. Ceza sahası çok kalabalık. Bütün oyuncular ceza sahası içinde Türkay ile paslaşarak kullandı Adem. Dışarı çıkarttı. Dursun girdi. Araya şimdi Emre Üngörmüş. Emre ayağının dışıyla Doğukan düşüncesi. Doğukan bir anda süratlendi. Topu da aldı. Doğukan'ın sert şutu. Üstten out. Bedirhan. Bedirhan'dan Türkay. Türkay harika bir pas. Adem iyi bir kontrol gelmiyor. Korner. Burak. Burak'ın pası Emrah. Emrah topu uzaklaştırdığı noktada Dursun var. Dursun'dan tek top Emre. Emre ters tarafta Doğukan. Önü bomboş. Sever onları. Doğukan'ın şutu. Üstten out. Kerem oynadı. Bedirhan sert şut. Mustafa topu sektiriyor. Top Mert'in kontrolünde. Mert, Emre, Türkay. Birebir oynayacak Türkay. Pası Bedirhan. Bedirhan ortası Mustafa Kaleoğlu. Topu kontrol ediyor. Şimdi Doğukan. Baktı kaleye, şutu. Direkten dönüyor top. Out. Tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak. Topun başında Emre var. Emre direkt kaleye, istediği gibi vuramıyor.
Adem. Adem'den Bedirhan. Bedirhan. Türkay birebir oynuyor Türkay. Şutu! Direkten dönüyor. Direkten dönen top Mustafa'nın kontrolünde. Dursun şutu! Out. Kerem yerden Altan'dan önce Dursun. Dursun. Kaleciyi geçmedi. Topun üstüne basıyor. Doğukan skoru 2-0'a getiriyor.
Abi böyle
Son Osmanlılar 2-0 öne geçti Doğukan. Adem geriye Bedirhan. Emre. Emrah girdi kademeye. Mert. Mert'in pası orada büyük bir hata. Şimdi Özgür. Özgür iyi bir şut gelmiyor. Out. Emrah. <clears throat> Arkadaşlarına bakıyor. Tekrar Burak'la oynadı. Burak. Emre. Emre'den sağ taraftaki Mert. Mert harika kurtardı ama top geçiyor ama hızlı. Türkay. Kale. Emrah'a çarpan top korner. Kerem oynadı. Bedirhan. Bedirhan'dan Türkay. Türkay'dan Bedirhan. Ters tarafta Adem vardı. Adem ayağından açtı. Dursun. Dursun süratlendi. Bastı topun üstüne. Orta şans arıyor Dursun. Dışarı çıkarttı Doğukan. Doğukan sert şut. Çataldan dönüyor top. Kerem tekte Bedirhan. 3 oyuncu var etrafında. Adem. Tel dibinde Adem oynadı Bedirhan'a. Bedirhan, Türkay. Türkay'dan güzel bir pas geliyor ama top bir anda Burak'ın önünde kalmıştı. Burak'tan pas hatası. Şimdi Özgür. Özgür'ün pası. Mert'e çarpan top korner. Köşe vuruşunu Özgür kullanacak. Özgür yükseltti. Kerem. İyi bir şut gelmedi. Top Adem'de. Adem. Korner.
Adem yükseltti. Emrah uzaklaştırıyor. Şimdi Türkay. Türkay'dan Kerem. Kerem'den Adem. Adem güzel bir orta geliyor. Burak yükseldi. Topu uzaklaştırdı. Şimdi Doğukan. Tekle Dursun. Dursun mu Altan mı? Altan girdi kademeye. Bu dakikalarda tempo iyice yüksek. Altan şut şans arıyor. Emre girdi kademeye. Şimdi Türkay harika bir çalım. Türkay ikinciden de kurtardı. Üçüncü ortasını yapıyor. Hiçbir arkadaşı yok. Şimdi harika bir çalım Dursun'dan. Dursun gidiyor. Pası Doğukan. Skor 4-0 oluyor. Bedirhan'ın pası. Adem. Adem'in pası ters tarafı Türkay. Geriye çıkarttı Kerem. Kerem'den Bedirhan. Bedirhan'ın ara pası <clears throat> Altan. Altan'dan Türkay. Türkay şutu üstten out. Doğukan. Doğukan'ın pası Mert. Mert'in ara pası Dursun. Dursun çıkarttı Emre.
Milyon euro diyorsun TL.
En geride Emrah. Emrah bıraktı Doğukan. Doğukan'dan Mert. Harika bir beşek Mert. Plasesi Bedirhan kademeye giriyordu. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İkinci yarıya çikolata kuşağı başlıyor. Doğukan direkt kaleye out. Bedirhan'dan Adem. Adem ters tarafta. Kerem, Kerem'den en geriye Altan. Altan kaleye. İsabetli bir şut yok. Şimdi Emrah. Emrah ara pası hızlı ama Dursun da o kadar hızlı. Dursun topu yakaladı. Çok güzel bir çalım. İkinciden de kurtardı, bıraktı Emre. İyi bir şut gelmiyor. Bedirhan Kerem'le oynadı. Kerem'in pası Özgür. Şimdi Adem. Top Mustafa Kaleoğlu'nda. Kerem var topun başında. Kerem Özgür bıraktı Adem. Adem'in şutu. Defansa çarpıyor top. Şimdi Doğukan. Doğukan ters tarafta. Dursun. Dursun. Emre. Emre'den Mert. Mert'ten Emre. <coughs> Emre'den tekrar Mert. Çok güzel bir pas. Emre ceza sahası içine girdi. Topun dibine giriyor. Kaleciden kritik bir müdahale daha. Out diyor hakem. Bedirhan.
Bedirhan'dan Türkay. Türkay'ın ara pası. Kerem. Kerem. Ara pas düşüncesi geçmedi. Şimdi Kerem'den Adem. Sol kanatta Adem çıkarttı Türkay'a. Türkay'dan önce Dursun girmişti. Türkay Dursun'dan söktü. Türkay şut şansı arıyor. Türkay ara pası geçmedi. Doğukan top yanda. Topun başında Adem var. Kalede Mustafa. Adem top filelerde, skor 5-1. Emrah yüksek bir top. Bedirhan göğsüyle indirdi. Bu golle direnç bulmuş gibi çikolata kuşağı. Türkay 3 kişinin arasındaydı, kaptırdı topu Doğukan. Tekrar aldı Türkay ama top Burak'ta kaldı. İki takımdan da üst üste top kayıpları. Şimdi Mert'te kontra atak şansı. Mert. Mert kurtardı. Mert ikinciden de kurtardı. Bedirhan'dan çok kritik bir müdahale. Mert harika kurtardı. Ortası Doğukan bomboş kaleye atamıyor. Özgür çok iyi yükseltti. Güzel de kontrol. Doğukan'dan beşiği de aldı. Dursun bu kullanacak köşe vuruşunu. Emre ellerini kaldırıyor Dursun. En arkada Emre. Emre kurtardı ama Altan'ın bir müdahalesi var. Korner. Köşe vuruşunu Emre kullanacak. Emre yükseltti. Doğukan arkadan gelmiş out. Şimdi kontra atak şansı çikolata kuşağının. Kerem baktı. Şutu Mustafa Kaleoğlu. Burak. Ters tarafta Doğukan var. Doğukan pas hatası geldi Bedirhan. Bedirhan'dan Türkay. Türkay direkt kaleye düşünüyor. Out. Mustafa basit bir pas hatası Bedirhan'dan Özgür. Özgür, Kerem, Adem, tekrar Kerem. Skor 5-2'ye geliyor. Özgür, Kerem, Adem, tekrar Kerem. Skor 5-2'ye geliyor. Adem direkt kaleye. Out.
Mustafa yükseltti. Doğukan indiriyor Mert'e. Mert'in pası Doğukan. Doğukan sert şut. Kaleci ayaklarıyla uzaklaştırıyor. Top Dursun'da kaldı. Atak tazeleyecekler. Şimdi Burak. Burak'tan Mert. Mert döndü, şutunu atıyor ama Altan bu sefer kademeye giriyor. İyi paslaşmalar geldi. Mert. Out. Burak. Özgür. Özgür'ün pasını Emre kesti. Top hala Özgür'ün önünde. Özgür. Kerem. Özgür. Mustafa Kaleoğlu. Türkay'ın şutu. Burak'a çarptı top. Bedirhan'ın şutu da Mustafa Kaleoğlu uzaklaştırıyor. Bedirhan. Bedirhan'ın pası Adem tekte oynadı. Mert giriyor kademeye. Mert. Emre. Burak. Burak direkt kaleye. Kaleci sektiriyor. Doğukan tamamlıyor. Skor 6-2 oluyor.
45 geçe baş.
Türkay iki oyuncunun arasında pası Bedirhan. Bedirhan yükseltti Adem'e doğru. Adem korkmasa topu filelere gönderecek ama kaleci ıska geçiyor. Şimdi Kerem. Kerem'den Özgür düşüncesi vardı. Top Adem'in önünde kaldı. İstediği gibi bir şut gelmiyor. Ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Kazanan Son Osmanlılar.